Çınar. Hayırdır arkadaş?
Ama.
Sakin ol. Sakin ol.
Bravo lan. Vallahi bravo. Güzel tezgah kurmuşsunuz. Tek tek bütün arkadaşları bravo.
Neyin tezgahı arkadaş? Kimse kimseyi kandırmadı. İstediğin yaptık. Bu kadar yani.
Ya bırak ya. İyilik ayağına yok ne bileyim bir çember, bir bilmem ne bir şey. Oğlum ben size harbi iyi zannettim lan. Ya böyle düz, güzel hani iyi zannettim lan. Bu mu oğlum iyilik, bu mu? Siz bir yerinizden anlamışsınız iyiliği. Ne yapıyorsun? Abi izin ver çıkacağım.
Sanmıyorum ki öyle kolay olsun bu çekip gitmek. Aklında ne var bilmiyorum. Ama madem öyle açık konuşayım. Buraya girmek kadar çıkmak da zordur Çınar kardeş.
Bak. Mesut abim, güzel abim. Beni delirtme. Saçma sapan konuşma. İzin ver çıkayım diyorum, gideyim diyorum. Sizin beni burada tutmaya hakkınız yok.
Bir sakinleş.
Bana dokunma. Bak.
Şu alevin ateşin bir dinsin. Kardeşim.
Bana kardeşim de deme ya, Allah Allah.
Sen uyumuyor muydun sen abicim?
Uyuyordum.
İyi geceler.
İyi geceler.
Biz sakin sakin konuşalım, olur mu? Bak, ayaklandırdık insanları.
Yürü bakma yürü.
Bu kira zammından kurtardığınız amcayla konuşurken siz... Bak ben tam şurada bir adamla konuşuyordum. Hatırladın mı?
Ya tamam hatırladım diyelim, evet.
İşte o adam, yani Erdal kardeşimiz cezaevinin revirinde çalışıyor. Hemşire. Senin bu kanlın Kadir'in her gün ilaç aldığı adam yani. Yüksek tansiyon hastasıymış seninki.
Yani o öldürdü.
O değil. Sen?
Kendin döşedin oğlum o taşları. İyi niyet taşlarıyla döşenmiş ama cehenneme giden kestirme bir yol yaptın Kadir'e.
Ya abi dönüyoruz dolaşıyoruz bir laf salatasının içine düşüyoruz ya. Ya ben ne yapmışım tamam. Ölmesini istedim tamam evet. Ya istemekle öldürmek aynı şey mi ya?
Tamam öyleyse. Madem öyle başa dönelim. Ha Kürşat? Şöyle ki ilacı sen gidip aldın.
Ya ben nasıl gidip almış olabilirim? Ben ilacı bile bilmiyorum ya.
Eczane bu. Da.
Hı.
Şimdi burada arabayı durdurmazlar ya.
Tamam sen git bir yer bul kendine, ben hallederim böyle.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Dernekten yolladılar da bir ilaç varmış galiba. Teşekkürler.
İlacı sen aldın. Parasını da sen ödedin.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Hayır, devamı da var. Tamam aldın. Üstüne gidip kendi elinle verdin ya adama ilacı. Hatta unuttu. Arkasından koştun. Ne yaptın, ettin, yetiştirdin vallahi ilacı. Helal olsun. Büyük azim vallahi. Hatırla.
Dayıcım! Hop! Abi! Ya bu nasıl bir acele ya? Aha! Gel abi. Gel abi gel. Gel abi. Gel abi. Abi bak şimdi şuradan bir araç geçti. Kırmızı, onu yakalayacağız. Abi adam ilaçlarını unutmuş o yüzden ya bir şey yok. Yok. Yok saçma sapan konuşuyorsunuz ya. Ben insanlıktan yaptım. Ben ne bileyim o adam kim? Kadir'i öldüren kim ya? Oo!
Vallahi hiç de durum öyle senin söylediğin gibi görünmüyor Çınar kardeşim. Sanki her şeyi sen ayarlamışsın gibi ha. Yanlışım var mı Kürşat?
Yok abi. Aynen öyle.
Peki tamam. Sizin bir derdiniz var belli ki. Söyleyin bana ben çözeyim.
Zaman Çınar kardeş. Her şeyin bir zamanı var. İstemesek de gelir, istesek de.
Kendine de fazla yüklenme. Hak yerini buldu gibi düşün. İntikam istedin, aldın. Tadını çıkar. Arkana yaslan. Herkese nasip olmaz. Şimdi git yat. Şu eşyalarını da geri yerine koy. Daha sonra görüşeceğiz nasıl olsa.